TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Böcekler neden kışın ortadan kaybolur? Kış mevsiminde bazı hayvanlar kış uykusuna yatar, bazı hayvanlar da göç eder. Yaz aylarında sıkça karşılaştığımız böceklerse kışları genellikle daha az görünmeye başlar. Peki böcekler kış aylarında soğuktan korunmak için neler yapıyor? Bazı böcek türlerinin özellikle yetişkin üyeleri kış mevsimini kış uykusuna benzer şekilde geçirebilir. Diapoz olarak isimlendirilen bu süreçte böceklerin metabolizması yavaşlar, büyüme ve gelişme faaliyetleri askıya alınır. Diapoz, çevre koşulları uygun olmadığında, örneğin düşük sıcaklıklarda ya da yiyecek bulamadıklarında gerçekleşir. Böcekler bu sürece hazırlanmak için kendilerini soğuktan koruyacak bir barınak bulmaya çalışır. Bunun için toprağın altındaki boşlukları, ağaç kovuklarının içini, taşların ve kütüklerin altını ya da kuruyup dökülmüş yaprakları barınak olarak kullanabilir. Bazı böcek türlerinin vücutlarında ise antifriz özellik gösteren kimyasal maddeler bulunur. Bu maddeler suyun donma noktasının altındaki sıcaklıklarda hücrelerin ve dokuların hasar görmesini engelleyerek böceklerin hayatta kalmasına yardımcı olur. Birçok hayvan türü gibi böcekler de göç eder. Ancak böceklerin neden ve nasıl göç ettiği tam olarak bilinmiyor. Böcekler bulundukları bölgede popülasyonlarının çok artması ve besin kaynaklarının sınırlı olması gibi nedenlerle göç edebiliyor. Göç eden böcek türleri arasında en bilinenleri kelebekler ve çekirgelerdir. Göç eden böceklerin bir kısmı göç ettikleri yere tekrar dönmezken bazıları beslenme ve üreme bölgeleri arasında, bazıları ise üreme bölgeleriyle kış uykusuna yattıkları yerler arasında göç ediyor.
Bilim Genç Sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.